Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Metro Exodus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir tane amcanın yanına gelmiştik. Cesetlerle konuşan bir tane amcanın yanına. Sonra şuradan da zipline'la uçacaktık. Buna zipline mi deniyor bilmiyorum ama ben zipline diyeceğim. Valla amcanın orada hiç masa var mı da bakmadım. Hiç mermi falan yok çünkü. Ayı var. Şimdi bir dakika, ne yaptım lan ben? Bu değil, bu değil, şu. Yukarı çıkacağız büyük ihtimalle. Yola doğru. Ha, evet. Tamam. Ayı gel. Yukarı çıkmaya çalışıyor. Evet. Abi ben onunla ne zaman kapışacağım acaba ya? Aha. Bizim örümcekler geldi yine. Çekilin lan. Tamam da fenerim bitti he. Fenerime ne oldu acaba şu an? Abi anladım ben burayı ya. Tamam tamam. Fener çalışmıyor burada. Ben ne yapacağım peki? Gidiyorum bir yere doğru ama. Hocam bu ne? İnşallah doğruya koşuyor mudur şu an? Hiçbir şey görmüyorum, hiçbir şey. Ya burada gece görüşü de çalışmıyor. Anladım. Kilitli yazıyor bu. Ya bu nasıl açacağım oğlum? Ha şuradan, okey. Hiçbir şey görmedim. Sizde nasıl gözüktü bilmiyorum ama sıfırda gözüken şey. Tamam, şu an burada gece görüşüm çalışıyorsa fener de çalışıyordur. Abi bir şey diyeceğim de siz fener ölmüyor musunuz oğlum? Bir dakika. He, okey. Fener kapalıymış. Şuraya girip şey açacağım değil mi? Bir şey açacak mıyım buradan? Şunu mesela çalıştıracak mıyım? Benzin olsun artık, yeter ya. Benzin olur mu canım? Hiçbir şeyde benzin kalır mı ya? Eski dünyada nerede bulacağım benzini?
Abi hiç uğraştırmayın beni valla. Benim fenerim niye azaldı peki? Şimdi bir dakika, peki M'de belli mi acaba benzinin yeri? Yok. Üst kata çıkacağım kesin. Aşağıda hiç olur mu benzin kardeşim ya, yukarıda. Ah. Ya da benzinle oraya açıp buraya geleceğim. Var bunda, var benzin var. Güzel. Ben şunu aldım mı almıştım. Gidip bunu açacağım değil mi? Büyük ihtimalle. Yürüyün lan. Gideyim şöyle benzin doldurayım. Nereye takıldım acaba? Bu oyunun fiziklerini hiç sevmiyorum. Koşuyorsun, ufak bir takılıyorsun, artıyor bir uçuyor. Işıklar da yansın mı? Işıklar da yandı, güzel. Aç bakalım şunu. Ayı gelmesin de. Ha, not. Kanla kaplı mektup. Okumak isteyen durdurup okuyabilir. Ah. Üretelim şundan. Güzel. Abi biz çantamızı aldık. Bizim eski silahlarımız nerede acaba? Aha, sıra artıyor. Tak lan. Tamam. Buradan gidiyorum ben. Bir şey diyeceğim. Biraz şey mermisi üretmeyi unuttum. Ok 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 ok. Yeter bu kadar.
Aa, burası az önce. Lan ne yapıyorsun fare? Ayı gelecek ya. Şunu al. Şunu da al. Ya örümcekler yok. Şey var. Ayı var. Aa, Alyosha. Alyosha neredesin lan?
Come get some!
Lan yavaş yavaş.
Artyom! Damn, you're alive!
Kafandaki ne lan?
I'm so glad to see you. And I just managed to get in contact with the Aurora.
Asla ölmem.
They are worried.
He, duydum.
And I get that. This place isn't as simple as it first seemed.
Olsun ne yeşil lan?
Come, I'll show you.
Hadi göster.
Let's go, Artyom.
Hadi. Ben mi gideyim oradan?
Hear the counter-react? There's a hell of a lot of radioactive sediment behind that concrete.
Şu beton mu?
And soon, it'll bring an end to this valley. Because the dam barely holds. Use your binoculars if you don't believe me.
Evet gördüm.
We can't stay here. Nobody can, really.
Ne yapacağız?
Ah, well, see that zip line? Those kids built it back when there wasn't as much seepage. That's where we need to go. The old man said the Aurora will soon be on the dam.
Şu mu?
We gotta hurry. I think something's wrong at the Aurora.
Ne oldu arabaya ya? Şimdi bu ayı gelecek şimdi ha. Anlamıyor diyemiş. Koştun o zaman. Bak orada bir şeyler oldu bak. Ayı geldi. Ben düşüyorum. Niye karşı atlamadın, niye yana atladın? Ha bir de bayıldın. Sen de mi düştün lan? O benim için kaya düşmüş.
You alive there?
Evet hayattayım, yardım etsen. İn üstümden.
Oh, what the hell?
Ay şimdi geldi abiden ya. Oha. Abi biz seninle tanışıyoruz. Sen beni öldürmemiştin, kurtarmıştın. Yardım etsene bana. Eyvallah reis. Al o kayı üstünden. Atma oğlum, o benim arkadaşım ya.
Artyom, get up!
Oğlum o bana yardım edecekti. Kayayı kaldıracaktı üstünden. Önceden mutant ayıydı, şimdi yanan mutant bir ayı. Ama yağmur yağıyor, sönecek o ya.
Oo. Adam boss mekanına çevirdi burayı. Birader. Ben sen en son kapıştığında ölmemiştin. Benim o halata gitmem lazım. Yol açsana. Halat nerede kaldı? Halat koptu mu? Ayıyı mı yeneceğim ya? Ay önümü kesti. Halat nerede peki şu an? Halat kaldı mı? Evet kaldı. O halat burada hala. Ananı avradını. Tamam tamam. Şu anda E'yi gördüm. Tamam gelsin o. Az önce E çıkmıştı burada. Ben bunu yenemeyeceğim ki. Ne geçen gibi olacak. Onun. Ay yanlış tarafa sıktım oku. Fazla okum yok zaten. Öldüm lan. Bu sefer harbiden şey deneyeceğim. Kolu deneyeceğim. O parçasını oluyor. Burada loot falan var mı? Yok. Hiçbir şey yok burada. Tamam güzel. Gel. Az önce burada E vardı. Nerede bu E? Kapışması olmaz mı hocam? Ya. Yolda atıyorum. Ya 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 ya. Aa! Ben ateşi mi görüyorum orada acaba ya? E olarak. 3 vuruşta gidiyoruz. He bence ben ayıdan görüyorum E'yi. Üstteki oklu almak için. Oğlum nasıl vurdun lan sen bana?
Gel lan. Aa! Yedim yine alttan. Ya aşağı şey takıldım. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur ya. Ananı avradını. Bak öyle girdi mi? Gel. Oğlum nasıl ya? Gel lan. Heh. İstemeden animasyon devreye soktum. Eyvallah reis, eyvallah. Sapla. Şişe sapla artık şu adama bana. Öldü. Oh be. Eyvallah reis, nasıl yaptım bilmiyorum ama.
What an enormous beast.
Büyük ihtimalle onu biraz sıkıp sonra hasar almam lazımdı.
Well, Artyom, help me here. Let's restore this line's tension.
Ah.
We're done.
Hadi gidelim.
Olga!
I told you people, they just needed
Olga hoş geldin.
Are you sure you're not coming?
passage. I'm sorry, Alyosha. I can't just up and leave like this.
Lan ne ara sevgili oldunuz?
No matter how much I like you.
In this case, I bid you farewell, my fair lady.
Benim adil leydim.
Ah, to hell with it. Olga, I'll be back.
<laughs> Allah Allah.
I'll be waiting.
Hadi lan. Nasıl oldu bu ya?
Artyom, let's go. Olga! Remember what I told you! Get them out of the valley!
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Behind the dam!
Biz neyle uğraşıyoruz bunlar ne? Aa!
I just hope she convinces them!
Aurora.
They're stubborn like children, I guess!
Lan trene çarpacağız.
Even though they look like these, those pioneers, huh? Ah, she'll handle them all right.
Koş koş koş, atla trene. Yavaşlayın lan biraz. Hadi bakayım.
You guys ready
Eyvallah eyvallah. Bir işe yaradı sonunda.
He's in bad shape. We must move. Time is short.
Başarım kazanıldı Alyosha.
Neither the air Nor the drugs we found along the way are of any help.
Bir şey yapmamız lazım Anna'ya ya.
The illness has progressed too far. Come!
Başarım kazanıldı. Sword of Damocles. Damocles.
We all remained silent while the Aurora was running along the poisoned sea held at bay by the dam.
Sonbahar. Aurora baraj tarafından muhafaza edilen diye yazıyor kameranın arkasında.
We believed we'd be back.
Zehirli denizin yanına ilerlerken kimseden çıt çıkmıyordu.
Now, having seen the sword of Damocles hanging over the valley, we knew it was not meant to be.
Yani gerisi dokunuyor.
Alyosha is especially worried. His Olga is there. Perhaps he will be able to warn her via radio and save the people there. What happens next? I have no idea. I am ready for anything. Anything but one thing. Anna, please hold on. Without you, I have nothing to live for.
Anlayacak, yaşayacak, yaşayacak.
Nothing.
İnşallah Anna'nın yaşadığı ve öldüğü sonlar yoktu. Ben beceremiyorum çünkü bunu ya. Havada mı uçuyor tepsi?
Artyom, you know when I found this photo of the Pacific Ocean, I just knew for some reason that we were going to go there in the end.
Yoksa şey mi? Direğe mi bağlı?
All these rivers, mountains, deserts, they just won't do.
Oo, sesi gitmiş.
It's ocean or bust. I believed we could make it. I did. I know I'll get there. And if I need some help, you'll be there for me. You'll save me again, won't you?
Kurtarırım, kurtarırım. Evet, o tepsi direğe bağlıymış.
Artyom, please, stop torturing yourself. It hurts to even look at you. You and Dad, too. It's not your dream, and not his belief in the occupying forces. It's just fate. A stupid piece of cloth in the wind, rotten concrete, an idiotic ammo dump.
Artyom, you should go. I'll give her a shot. Let her sleep a bit.
Ah be Anna be.
Come with me, bratuha. We have things to discuss.
Çok karanlık lan. Geliyorum, geliyorum hadi.
Hey! Leave your work for the moment! Come to the bridge! Stepan, come to the bridge. All right, one moment! Tell me what happened, Nastya. Did someone bully you?
Don't worry, Artyom.
Alyosha here. I'm online as promised. I hope you can hear me.
Bizim Alyosha da Olga ile konuşuyor.
Ah be. Annayı kurtaracağız, kurtaracağız. Zararlı lan, içme şunu. Ben sana oturacak mıyım?
How is she?
Well, we have news, and it seems to be bad.
Start. We haven't had any other variety in a long time, so no wonder.
Take a seat, bratucha. Boy, this conversation is not gonna be simple, I think.
Fire away.
Until today, we thought that this shot of Novosibirsk was a simple error. We were wrong.
What's up with it?
Nasıl yani?
The legend says irradiated zones are highlighted in shades of green, while purple highlights indicate errors. Today, though, I found some small print. The thing is, radiation levels way outside of normal operational range of the scanner are also marked as errors. Simply put, the radiation there may well be completely off the scale.
Ne yapacağız?
We're about 500 clicks from Novosibirsk, and the radiation outside is almost as high as back in Moscow.
That cadmium warhead?
The shots are 20 years old. The radiation can't be quite as high now, but still, Novosibirsk is most probably lethally radioactive.
So what do we do now?
I'll tell you what we do. Artyom and I will go. All right?
This is not the other way. We go together.
No, not all right.
Sir, please.
First, she is my daughter, his wife. My paranoia about the occupation forces drove her into that damned bunker.
Evet.
And Artyom with his dream.
Aynen. Suç ikimizde.
He dragged us out of Moscow. So we too are to blame.
Yani bir şey olursa biz olacak. Radyasyon falan biz yiyeceğiz.
Still, we are the Order. We are one crew and we should all act accordingly. We should all go.
Tamam oğlum işte siz burada kalacaksınız. Treni koruyun ya.
Discussion is closed. This is not an order mission. It is a personal errand, mine and Artyom's.
İşin sonunda Miller öyle Anna kurtulur gibi geliyor ama hadi bakayım.
We don't need any help. Second, we don't know the exact location of the medicine. It might be in the city center, or in one of the Akademgorodok labs. So Anna's life might well end up in your hands too. Third and last, wherever we might go, winter is coming. And getting the Aurora stuck in snow is what?
That's something we can't allow.
Do you remember what Yermak said? Remind them, please.
There's a huge railway technology museum at the city outskirts. We'll almost certainly find a snowplow for the Aurora there.
So, gentlemen, your missions are to search the Akademgorodok labs and prepare Aurora for the winter. Crew, get ready for the mission.
Also, we are starting constant radiation level monitoring outside, effective immediately. Sam, you're first.
Yes, sir.
I think that lethal radiation levels there are actually good news for us.
Neden?
You mean there was nobody left to rob the drugstores and hospitals?
He.
Exactly. Unlike the towns we've been.
Radyasyon olduğu için kimse yağmalamayacak. Biz de rahatça bulabileceğiz.
Colonel, sir, an update on the suits.
Yes, what's the situation?
I managed to assemble only two complete ones.
Şu bir deneyeyim ya.
You see, they're for Artyom and me.
Aa evet.
It's fate, that's what it is. Will they help?
Olurlar ya.
Well, they'll protect you from dust, but even the direct radiation there is so high, it could...
Ne olabilir?
Yes, can you add more protection?
Sure, Yermak does have some lead sheets in store, but the suits are rather bulky and heavy as it is.
Aa yavaş mı gideceğiz acaba?
We aren't exactly attending a dance party there. How much time will it give us?
A couple of hours, not enough.
Bir dakika ben şu silah şeyine bakacağım.
Better than nothing.
Silah şeyine.
We'll make
I'm so glad I found this record. The medicine is called Renogen F, and she was completely amazed by it.
Çok karanlık burası da ya.
Mind you, she was a real doctor, unlike me.
Yatıyor burada bak. Üstüne resim uyuyakalmış ya. Oğlum benim eski silahlarım nerede? Heh işte buradalar ya. Yo. Heh tamam silahlar burada. Okey okey okey. Piç mi? Piçtir bu piç. Keleş. Bende keleş var değil mi? Wow, bu nasıl çok iyi lan Şamların. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Bu keleşin hasarı azmış ya. Bu Şamlar hangisi? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Pompalı mı? Av tüfeği. Vana. Bu ne vana ne? Ne tuhaf tuhaf silahlar bunlar ya. Allah Allah. Alt patlar mesela bulldog asırı böyle. Vana. Keleşin niye hasarı bu kadar az ya? Altı patlar eşat. Şamlar. Bir de birazcık da bunlarla oynayalım bakalım.
Tutarlılığı boş ver hocam. Şarjı artıyor ama tutarlılığı çok azaltıyor. Şarjörsüz. Ama şarjör biz tutuyoruz. Hasarı artıyor, tutar arttı lan full. Bu ne lan? Bu da bizim şey. Yay. Bu da hasarı az ya. Hasarı arttı. Ateşimizi boş ver. Şarjörü çok arttırıyor. Tutarlı, hallederiz, tutarlılığı boş ver. Tamam. İyileşeceksin Anna, iyileşeceksin.
Would be proud of you.
Ne oluyor lan?
Thank you, Alyosha.
Oğlum iç içe falan geçmeyin ya.
I hoped I could help, but Anna's case.
Peki. Evet. Hadi bakalım gidelim.
Anna isn't giving up.
Ölü şehir. Anna pes etmiyor.
She believes in me, believes in us, and for a good reason.
Bana güveniyor.
Thousands of kilometers of track behind us.
Bize güveniyor. Ve iyi bir sebep uğruna güveniyor.
We are finally approaching Novosibirsk, a dead city concealing her hope for life, the medicine that could save her, somewhere in its cold, irradiated heart.
Yazıyor kameramın arkasında.
A year ago, we left the poisoned ruins of Moscow, and now we are about to enter another city stiff in the murderous embrace of winter and radiation. Will we ever find somewhere to live on the surface? Maybe. But for now, we're returning back into the bowels of Metro. Back to save Anna.
Evet. Ama bir sonraki bölümde izlediğiniz için teşekkürler, umarım eğlenmişim. Beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de beğenmişsiniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.